Biçim içerik ayrımı nedir diye araştırdığınız zaman genelde sanat ve edebiyatta metinleri analiz etmek için, sınıflandırmak için kullanılan bir yönteme benzediğini görürsünüz. Örneğin bir şiirin hece ölçüsü o şiirin biçimidir, formudur. Bir şiirin içinde ne anlattığı, nasıl bir mesaj verdiği de o şiirin içeriğidir. Aynı şekilde bir tabloda da tabloyu çizerken ressamın kullandığı ışıklandırma tekniği, perspektif tekniği biçime girer. Resmin içinde var olan şeyler, verilmek istenen mesaj, anlatılan bir olay da içeriğe girer. Peki biz bu biçim içerik ayrımını sanat, edebiyat dışında sosyoloji, siyaset gibi alanlarda kullanabilir miyiz? Ve bundan bazı çıkarımlar elde edebilir miyiz? Edebiliriz. Nasıl? Şu şekilde. Örneğin iki tane farklı siyasi parti varsayalım. Bu partilerden biri politik skalanın en solunda, diğeri politik skalanın en sağında yer alsın. Bu partilerin şimdi içerik bakımından inceleyelim. İçerik bakımından incelememiz bu partilerin propaganda metinleri, bu partilerin başkanlarının mitinglerinde söyledikleri şeyler, sosyal medya paylaşımları, parti programları olsun. Bakıyoruz ki en soldaki parti siyah diyorsa, iyi diyorsa aynı şeylere en sağdaki parti beyaz diyor, kötü diyor. Yani şöyle bir gözlem yaptık diyelim ki bunlar birbirine 180 derece zıt içerik bakımından. Peki bu partileri o zaman içerik bakımından inceledik. Bir de biçim bakımından inceleyelim. Biçim bakımından nasıl inceleyeceğiz? Şöyle inceleyelim. Bu partilerin örgütlenme biçimi ve genişleme biçimi nasıl? Fark ediyoruz ki soldaki parti şöyle bir örgütlenme biçimi izlemiş. Sermaye sahiplerine kendi siyasi güçleri oranınca rant dağıtarak partilerini büyütmüşler ve nüfus kazandırmışlar. Sonra bakıyoruz ki diğer parti de her ne kadar onlara içerik bağlamında zıt olsa da onlar da sermaye sahiplerine kendi boyları kadar, kendi ölçülerince rant sağlayıp kendi partilerini büyütmüşler ve siyasi arenada var olmaya çalışmışlar. Peki toplamda bu iki siyasi parti içerik olarak birbirine 180 derece zıtken, örgütlenme biçimleri birbirinin tıpatıp aynısıysa bu iki siyasi parti gerçekten birbirinden ne kadar farklı? Peki bu az önce yaptığımız çıkarım aslında sağduyuyla, ne bileyim basit bir gözlemle de anlaşılabilecek bir şeyken neden böyle biçim içerik ayrımından, sanattan, edebiyattan bahsettik? Gündelik hayatta duyguların, psikolojik geçmişimizin ya da kişisel çıkarlarımızın, kişisel olarak materyal dünyada bulunduğumuz noktanın bize uyguladığı bir sansür, bir yanıltmaca var. Bunu aşmak için mecburen bilimsel veya felsefi metodları kullanmak zorunda kalıyoruz.
Vardığımız sonucu gerçekten test etmek için ve ülkenin tamamı için ya da evrensel bir geçerlilik kazandırmak için buna mecburuz. Biçim içerik ayrımı da bu örnekte bu şekilde kullanıldı. Çok daha fazla geniş alanda kullanılabilir ancak şunu da söylemek gerekir ki tek başına her şeyi anlamak için kesinlikle yeterli değil. Yine de bundan sonraki videolarda da bazı şeyleri anlamak için kullandığımız bir akıl aygıtı gibi bir şey olacak. İyi günler.